Selamlar değerli dostlarım. Salı günündeyiz. Yine piyasaları ve ekonominin gündemini değerlendireceğiz. Tabii hem küreselde hem de yurt içinde önemli gelişmeler var siyaseten ve jeopolitik olarak. Bunun piyasalara yansımaları da var ve hep birlikte irdelemeye çalışalım. Günün Türkiye için önemli haberlerinden biri Ümit Özdağ'ın, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın tahliye edilmesi. Bu önemli. Çünkü biliyorsunuz ki birçok siyasi tutuklu var cezaevinde ve bu konuda toplumun büyük kesiminin düşüncesi bunların siyasi tutuklamalar olduğu yönünde. Aslında bunu avukatlar, hukukçular dile getiriyorlar. Ve dolayısıyla Türkiye'nin hani ekonomik görünümüne de demokrasi açısından içinde bulunduğu duruma da fayda sağlamayan tablolar. Siyasi görüşten, ideolojiden bağımsız olarak ifade ediyorum. Amasız fakatsız adalet herkes için önemli. Adalet toplumun çimentosudur. Toplumun bir arada tutan şeydir. Dolayısıyla bunun zedelenmemesi gerekir. Bu güzel haberin devamında diğer tutuklu siyasiler varsa gazeteciler düşüncesi nedeniyle tutuklu olanların da bir an önce özgürlüğe kavuşmasını temenni ediyorum. Tek tek isim saymaya gerek yok ama belli başlı isimleri tabii dile getirmek lazım. Selahattin Demirtaş, Can Atalay, Ekrem İmamoğlu, Ahmet Özer Hoca ve Osman Kavala, bunlar gibi diğer siyasi isimlerin de toplumun önünde siyaset yapması gerekir. Siyasetçinin konuşması gerekir. Aynı görüşü paylaşmayabilirsiniz, aynı ideolojide olmayabilirsiniz. Ama sonuç itibariyle bir hukuk devleti olduğumuzu düşündüğümüzde adaleti biz herkes için savunmak ve desteklemek durumundayız. Yoksa ekonominde sarsılıyor, enflasyon probleminde bitmiyor, sefalet de bitmiyor. Bunu ifade etmiş olalım. Şimdi küreselle bir özet geçerek başlayalım, sonra yurt içine tekrar dönelim. Amerika'dan gelen veriler var. Bu verilerin neye işaret ettiğini değerlendirelim. Bir kere perakende satışlarda Mayıs'ta gerileme var. Beklenti üzeri bir gerileme bu. 0,6 düşüş beklenirken 0,9 geriledi. Sanayi üretiminde yine gerileme var ve kapasite kullanım oranı düşüyor. Peki bu ne demek? Biliyorsunuz İsrail ile İran arasında bir çatışma ortamı var ve iki tarafta el yükselterek devam ediyor. Bir yandan da Trump'ın söylemlerine baktığımızda müzakere kapısını da açık bırakıyor. Benim tahminim arka kapılar ardında, yani daha doğrusu arka planda bu müzakerelerle alakalı görüşmeler de sürüyordur. Belli bir aşamaya geldiğinde biz bunu görürüz ve birkaç gün içinde ben bunun olacağını tahmin ediyorum. Çünkü mevcut tabloda kısa vadede en azından bunun ne İran'a, ne Amerikan ekonomisine, ne dünya ekonomisine faydası var. Ve Trump biliyorsunuz Gelen enflasyon verilerinden sonra Powell'a faiz indirmesi yönünde telkinlerde bulunuyordu. Şimdi geldiğimiz noktada bakınız perakende satışlar geri gidiyor, sanayi üretimi geri gidiyor. Bir yandan da faiz indirimi istiyor Trump ama savaşın devam etmesi halinde petrol fiyatlarının yükselmesi, bunun enflasyonist etkileri ve merkez bankalarının biraz daha temkinli duruş sergileme olasılığı burada Amerika'nın da işine gelmeyecektir. Bu tabloyu değerlendirirken savaş üzerinden ve ekonomik veriler üzerinden de böyle bir çerçeve ortaya koyabiliriz. Yani aslında Trump bir an önce bu işin müzakere masasına gelmesini istiyor, isteyecektir. Ama buraya gelene kadar hem İsrail hem İran tarafı kendisinin güçlü olduğunu hem halklarına hem de dünya kamuoyuna gösterme çabasındalar. Karşılıklı misillemeleri görüyoruz. Ama günün sonunda savaşlar kötüdür. Savaşların kaybedeni maalesef her zaman masum halklardır, sivillerdir ve bunun yanında zarar gören ekonomilerdir. Yine halklara yoksulluk olarak, enflasyon olarak, hayat pahalılığı olarak geri döner bunlar. Dolayısıyla hiçbir şekilde uzamaması gerekir. Kısa vadede böyle düşünsek de orta uzun vadede hep şunu söylüyorum zaten. Burada da yine bir kere daha dile getirelim yeni izleyenler için. Dünyadaki sistem kapitalizmin mevcut hali değişiyor. Bu ne demek? Mevcut yapıda, mevcut haliyle sürdürülebilir olmaktan çoktan çıktı. Sıkıştı, piyasa balonları, yüksek borçluluk düzeyi, aynı zamanda dijitalizasyon, fiyat para sisteminden çıkılması gereği enflasyon ve kriz yaratan bu sistem değişiyor. Bu ne demek? Savaşların da beraberinde gelecek olması demek. Yani bugün İsrail ile İran arasındaki çatışma ortamını bitirsek de yarın başka bir yerden, dünyanın başka bir yerinden başka çatışma haberleri yine duyacağız. Bunu yılbaşında da ondan sonraki süreçte de anlatmıştık. Yani Rusya-Ukrayna savaşı biterken de veya aralarında bir müzakere masası oluşturulmaya çalışılırken de ifade ettik. Orası bittiğinde de başka bir yer çıkacak. Hindistan-Pakistan meselesi başlıyordu. Onu bitirdiler. Ondan sonra da başka bir tablo karşımıza çıktı. İsrail-İran. Bu bitince yine başka bir yer çıkabilir. Çünkü dünyanın buna ihtiyacı var. Maalesef krizler tarihine ve savaşlar tarihine baktığımızda tabloların bu şekilde işlediğini, ekonomilerin bir yere gelip borçlanmaların arttığını, ısındığını, enflasyon yarattığını, günün sonunda bunun savaşlara evrildiğini ve bir ekonomik krizde yeniden bir sistem arayışına, sistem kurgulanmasına geçildiğini hep birlikte zaten geçmişe baktığımızda görüyoruz. Bu süreçte maalesef öyle bir yapıya ilerliyor. Peki bu ne demek? Dünya aslında enflasyonu yenemeyecek demek. Dünkü videomda da anlattım. Kısaca bir cümleyle tekrar edeyim onu yeni izleyenler için. Aslında merkez bankaları enflasyonu yenmeye çalışıyoruz deseler de enflasyona ihtiyacı olan bir dünya var. Mevcut sistemin değişimi açısından bu da unutulmasın.
Şimdi gelelim yurt içine. Yurt içinde tabii Ümit Özdağ demin değindim. Onun serbest bırakılması önemli. Piyasalar açısından olumlu karşılanabilecek bir durum. Bu Mart ayında Ekrem İmamoğlu ile başlayan süreçten sonraki aşamada hep şunu ifade ettim. Evet, belediye bürokratlarına, ilçe belediye başkanlarına da operasyonlar yapıldı ama o süreçler tamamlandıktan sonra bundan sonra oluşabilecek siyasi haber akışları daha olumlu gelmeye başlayacaktır. Çünkü hükümetin temel amacı burada aslında yeni anayasa yapmak. Yeni anayasayla alakalı çalışmaları ortaya koymak ve bir şekilde muhalefeti o masaya oturtmak. Bunu şöyle görebilirsiniz. <clears throat> Ticaret savaşlarında Trump nasıl ilk başta el yükseltti? Çin'le karşılıklı tarifeleri arttırma savaşına girdiler. O zaman ne dedik? Bunu yapmalarının nedeni en uygun koşullarda müzakere masasına oturmak, kendilerine avantaj sağlayacak şekilde. Benzer bir tabloyu görüyoruz aslında burada. Biz de iktidarla muhalefet arasındaki tabloyu da böyle değerlendirebiliriz. Ümit Özdağ'dan sonra başka siyasi tutukluların da tahliyesiyle ilgili süreçler karşımızda olacaktır. Haziran ayının çok hareketli geçeceğini söylemiştik. Tam da öyle, yani hareketli bir şekilde ilerliyor. Bunu izliyoruz. Bir yandan da tabii faiz indirimi meselesi var. Merkez Bankası faiz indirecek mi, indirmeyecek mi? Dün akşam Twitter'da bir paylaşım yaptım. Faizler indi dedim. Ne demek bu? Biliyorsunuz politika faizi 46 ama 49'la fonlama yapıyordu Merkez Bankası. Aslında fiil olarak faizi 49'a çıkartmıştı. Şimdi ortalama fonlama maliyetine baktığımızda, <clears throat> TLREF'e baktığımızda 46'lar seviyesine kadar geldiğimizi görüyoruz. Yani bu ne demek? Aslında kabaca 300 baz puanlık bir indirim yapıldı demek. Siz politika faizini Merkez Bankası toplantısında aynı yerinde görseniz bile aslında faiz indirim döngüsü başladı fiilen. Bunu şöyle de göreceksiniz. Seçici krediler diye hani Cevdet Akçay ağzından atmıştı ya, belli sektörleri destekleyeceğiz diye. Birçok sektörü destekleyecekler, belli sektörleri değil. Oralarda çok daha uygun faizli, vade avantajlı krediler göreceğiz. KGF ile bu adımları attılar. Devamının geleceğini tahmin ediyorum. Bu da aslında etikette politika faizi çok indirilmese bile faiz indirimlerine başlanacağının, kredi genişlemesinin başlayacağının ve buradaki faizlerin de aşağı geleceğinin göstergesi. Aynı zamanda zaten şu an mesela 49'da fonluyor ama 46'ya çekti dedik. 46 politika faizi, enflasyonda 35.2. Burada ciddi bir marj var zaten. Bu marjı da net bir şekilde aslına bakarsanız aşağı yönlü değerlendireceklerdir. Buradaki temel argümanım hep şu. Dün de söyledim, daha önceki videolarımda da anlattım. Hükümetler işsizlik oranlarına tahammül edemezler. Ve Türkiye'de hem sanayi üretim verilerine bakıyorsunuz, hem reel sektörün birçok kesiminden gelen tepkilere bakıyorsunuz. Üretim daralmasına, kapasite kullanım oranlarına falan bakıyorsunuz.
Bugün %32.2'lerde olan geniş tanımlı işsizliğin bu tabloda daha da artma olasılığı yüksek. Dolayısıyla hem enflasyonla mücadele ederken hem insanlar piyasalarda kazanamazken hem de ücretli sabit gelirli kesim ciddi manada alım gücü kaybı yaşarken bir de işsizlik probleminin daha da üst seviyelere çıktığı bir tabloyu asla göze alamazlar. Bu da faiz indirim döngüsünün başlaması gerektiği anlamını taşıyor. Mecburi bir hal var yani burada. Enflasyonla mücadele 2 sene boyunca edilemedi. Şu andan itibaren hiçbir şekilde edilemeyecek. Bazı sorular tabii ki sormak gerekiyor burada. Yani 2 sene boyunca faizi yüksek tuttunuz, ciddi kaynak aktarımı yaptınız bir yerlere, doları baskıladınız ama günün sonunda enflasyon düşmedi ve şimdi faizi indirip kredi genişleyici politikalara tekrar başlayacaksınız. Burada enflasyon nasıl düşecek? Düşmeyecek, bunu biliyoruz. Bir diğer yapısal çarpıklık da şu. Faizi yüksek olduğu, ekonominin daraldığı bir ortamda ekonominiz daralırken dış ticaret açığının düşmesi lazım. Ama artıyor. Neden artıyor? İşte değerli TL, ithalatın özendirilmesi, ithalatın ucuzlatılması ve ihracatın kaybedilmesi. Şimdi tüm bunları değerlendirdiğimizde politika diye önümüze konulan şeyin politik olmadığını ve bunun bir çöküş içinde olduğunu görüyoruz. Ama Mehmet Şimşek'in şimdi açıklamalarına bakıyoruz. Hiç oralı değil. Ne diyor Mehmet Şimşek? Günlük Şimşek dozumuzu bir verelim. Sürdürülebilir yüksek büyüme ve kalıcı refah artışı için sağlam bir zemin oluşturuyoruz. Ama sakin olun, bu size yönelik değil. Yani bugüne kadar kim sürdürülebilir bir şekilde bu sistemde büyüdüyse, kimin refahı arttıysa herhalde onları kastediyor. Çünkü mevcut yapıda, mevcut sistem ilerlerken yoksulun, fakirin, fukaranın, beyaz yakalının, mavi yakalının, kimsenin, esnafın falan kazanma ihtimali yok bu sistemde. Çünkü enflasyon doğuran bir sistemle karşı karşıyayız. Bir de şunu söylemiş, program sayesinde ülkemizin dayanıklılığı ve şoklara karşı direnci önemli ölçüde artarken sürdürülebilir cari dengede kayda değer kazanımlar sağlandı. Kayda değer kazanımlar sağladığınız yerde cari dengede açık vermeye devam ediyoruz. Açığımız artıyor. Geçtiğimiz seneyle aynı dönemi kıyasladığımızda. Yani hangi veriye nereden bakıyor Mehmet Şimşek bilmiyorum ama sonuç itibariyle olanla anlattığı arasında büyük farklar var. İşte o farkları kabul etmediği sürece sanki fark yokmuş ve anlattıkları gerçek tabloyu yansıtıyormuş gibi bir politika izlediği sürece de bu vatandaşa vergi yükü olarak geliyor. Aynı zamanda kurumlar vergisi istisnaları vesaire biliyorsunuz birçok firma teşvik vesaire alıyor. Burada da alamadıklarını vergiden indirim yapan kurumlardan vergisini alamadıklarını nereden alıyorsun? İşte dolaylı vergiler çok yüksek görüyorsunuz. %65-70'lerde vatandaşın işte sabit gelirli kesimi ağırlıklı olarak toplumun vergi yükünü karşılıyor. Yani bu sistemdeki çarpıklığı anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla buraların gerçek manada irdelenmesi ancak rasyonel zemine dönüşü sağlar. Sadece ve sadece beklentiler iyileşiyor, her şey güzel gidiyor diyerek gerçek tabloyu başkaymış gibi gösterdiğinizde düzelmiyor.
Aynı zamanda başka bir Mehmet Şimşek'in söylediği söz daha var. Piyasa katılımcılarının 12 ay sonrası enflasyon beklentilerinin iyileştiğini ifade ediyor. Tabii piyasa katılımcılarının kim olduğunu bilmiyoruz. Şimdi enteresan bir tablo oluşmaya başladı. Kim bu piyasa katılımcıları? Hani dünyanın tapınak şövalyeleri, Illuminati falan varsa bizim de herhalde piyasa katılımcılarımız var. Onlar ne derse oluyor. Onlar bizim göremediğimizi görüyor. Bilemediğimizi biliyorlar. Demin sorduğum soruyu bu piyasa katılımcılarına da sormak isterim. Yani faizin yüksek olduğu, kurun baskılandığı dönemde enflasyon düşmediyse, kredilerin açıldığı, faizin indirildiği yerde enflasyon nasıl düşecek? Bunun cevabını o katılımcı arkadaşlar verirlerse biz de onlara katıla katıla gülmekten kendimizi alıkoyar, ciddi ciddi dinleriz. Ama burada asıl beklentinin düzeleceği yer hane halkı ve reel sektör. O tarafta bir toparlanma olmadığını biliyoruz. Çok yüksek olduğunu biliyoruz. Tablomuz bu. Şimdi bu işin ekonomik kısmı. Bununla birlikte piyasa bacağına baktığımızda dün de anlattık. Fiilen faiz indirimi başladı dedik. Kredi kanalları da açılacak dedik. Bu da şunu gösterir. Piyasa bacağı bundan olumlu etkilenir. Bu ay sonuna yaklaşırken Haziran itibariyle hem CHP'nin mahkemesi davası var bu genel başkanlıkla alakalı. Hem Endeks 30 kontratının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Hem de Merkez Bankası faiz kararını ilerlerken bir takım oynaklıklar söz konusu olabilir. Ama muhtemelen borsada Temmuz ve Ağustos ayları yükseliş ayları olacaktır. Dünyada da jeopolitik küresel risklerin biraz daha hafiflediği bir 1-2 ay önümüzde olabilir kanaatindeyim. Buraları dikkatle izleyeceğiz. Elbette ki yine de her zaman söylediğimiz gibi temkinli pozitif duruşumuzu korumamız gerekiyor sabrederken. Çünkü bir büyük beklentiye girdiğinizde o olmayınca hayal kırıklığı bu sefer daha büyük olabiliyor. Şu tabloyu görmek lazım. Teknik olarak da değerlendirdiğimizde evet borsa bir süre daha bekletebilir veya aşağı yönlü hareketler sergileyebilir. Ama yukarıda önümüzdeki yıllar için özellikle çok ciddi potansiyel taşıyor şu fiyat seviyeleri. Daha kısaya gelelim. Yılları beklemek çok zor olacak diyeceksiniz. Birkaç ay içerisinde de daha iyi tablolar oluşacak bir senaryo görünüyor. Hemen büyük bir rally olmayabilir ama bir yükseliş trendinin olmasını bekleriz. İlave siyasi negatif gelişmeler olmazsa. Ama ben o zaman da söyledim. İmamoğlu meselesi siyasi olarak atılabilecek en riskli adımdı ve bunu attılar. Bundan sonraki gelecek adımlar daha böyle yeni anayasa konusunda bakın işte yani oturmak zorundasınız bu masaya mealinde adımlar olacaktır. Ve Ümit Özdağ'ın bugünkü tahliyesi de bir işarettir aslına bakarsanız. Yine dün Ekrem İmamoğlu'nun davası vardı. Şimdi bu tabloda yavaş yavaş ilçe belediye başkanlarından başlayarak bir tahliyeler silsilesi oluşursa piyasa bundan da pozitif etkilenecektir. Bir katalizör etkisi yaratacaktır. Ha bugün piyasa pozitife döndü. Ümit Özdağ Haberinden sonra Borsa İstanbul tarafında sonra tekrar kazançlarını geri verdi. Ama tabii Merkez Bankası faiz kararına gidiyoruz. Belirsizlikler devam ediyor. Bu oynaklıklarla zaten bir süre daha yatırımcıyı bezdiriyorlar. Dediğim gibi birkaç gün daha ya da bir iki hafta daha bu süreç böyle devam edebilir kanaatindeyim. Bazen aşağı bazen yukarı ya da böyle iki ileri bir geri şeklinde tam hissettirmeden belli bir kademeye doğru yükseliş görebiliriz. İlk etapta 2400 pardon 9450'leri falan bir geçmemiz lazım. Onun üzerinde kalıcı olduğumuzda çok daha anlamlı, biraz daha yukarı yönlü hareketler görebiliriz. İşte 9600, 660'lar, 850'ler gibi izleyeceğiz, göreceğiz. Ama artık seviyeden bağımsız bir trend oluşumunu beklememiz gerekiyor. Yani günlük oynaklıklara herkes alıştı. 9000, 9400, 9500 arasındaki bant hareketi artık kanıksandı, normalleşti. Temel problem de bu bantın kırılamaması bir türlü. Bunun da kırılacağı günlere doğru yaklaştığımızı tahmin ediyorum. İzleyeceğiz, göreceğiz. Umuyorum hızlı bir şekilde olur. Çünkü çok can yandı insanların, çok canı yandı insanların, yatırımcıların. Bir de şöyle bir döneme şimdi şuna işaret etmek lazım. Faiz indirimlerinin, yani tabeladan bahsetmiyorum, anlattığım parametrelerle fiilen başladığı kredi genişlemesinin oluşacağı tabloda dolar TL'yi de baskılamaya devam ediyorsan eğer burada bir şekilde <coughs> borsanın devreye girmesi gerekiyor. Borsa bundan pozitif etkilenecektir. Aksi takdirde bu dolarla alakalı beklentiler farklı yönde oluşmaya devam eder. Günün sonunda belli bir yerde ben bu doların zaten serbest bırakılmak zorunda olduğunu hep düşünüyorum ve söylüyorum sizlere. Ama bir süre daha muhtemelen bunu baskılamaya devam edeceklerdir. Ama belli bir yerde bir kırılma olacak. O da zaten onunla alakalı ciddi bir haber akışı olursa olur. Ama bugün itibariyle hani hep konuşuluyor ya, daha büyük bir şey çıkar mı siyaseten İmamoğlu'ndan sonra Mansur Yavaş'a CHP kayyum atanması? Bunları düşünmüyorum çünkü 19 Mart sabahındaki Merkez Bankası yapısıyla bugünkü Merkez Bankası yapısı aynı değil. Atacak kurşunu sınırlı ve o günden sonra bugün de aynı şey olursa kimseyi bu sefer TL'de tutamazsın. Bu da ayrı bir gerçeklik. Bu manada bundan sonra çok daha ılıman bir siyasete doğru bence Türkiye'de tablo evrilecektir. Buna Türkiye'nin de ihtiyacı var. Orta Doğu'da da bu kadar sıkıntılar varken özellikle altını çizmiş olalım sevgili arkadaşlar. Değerli metallerle kapatalım. Değerli metaller tarafında da biliyorsunuz 3500 dolarları görmüştü 22 Nisan'da altının onsu. O gün şunu söylemiştik. Bugün buralardan girecekler dikkat etsin. Çünkü belli bir yatay harekete ve aşağı yönlü harekete başlayacaktır.
Ve tam da o oldu. Bugün savaş olmasına rağmen altının onsu yine o 3500 dolara bile gidemiyor. Kimde hareket var? Gümüşte hareket var. O da 37 dolarların üzerine kadar geldi. Bugün de Twitter'da da paylaştım. 37.10, 37.20'lerin üzerinde kalırsa gümüş 39.50'lere kadar falan bir potansiyel var kısa vadede. Aksi takdirde geri dönüşler söz konusu olacaktır. Altın gümüş rasyosu hala yüksek, 91 seviyelerin üzerinde. Burayı dikkatli izlemek gerekiyor ve burada kısa vadede alım yapacak olanların altın ve gümüş tarafında özellikle İsrail ile İran arasındaki meselenin birkaç gün içerisinde nereye evrileceğini görmesi gerekiyor. Bu kısa vadeli bir bakış açısıdır. Aksi takdir, yani bunun dışında tabii ki biraz daha orta vadeli bakarsak hem gümüşün hem altının daha fazla gidecek yeri olduğunu, orayı hala beğendiğimi ama buralarda kısa vadeli olarak dikkatli hareket edilmesi gerektiğini, haber akışlarına bağlı olduğunu söyledik. O zaman 3500 dolara giderken jeopolitik risklerden ziyade ticaret savaşlarıyla ilgili gitmişti ons altın. O düzelirse aşağı gelir demiştik. Keza öyle oldu. Bugün de gümüşün gidişi aslında bu İsrail-İran meselesiyle alakalı. Burada da bir masa oluşursa ki oluşacak muhtemelen, yine bu tarafta bir kar realizasyonu gelir. Geri çekilmeler önüne vade koyan için yine tekrar alım fırsatı yaratır. Ama kısa vadeli olarak hani buradan alırım tekrar uçar gider gibi bir bakış açısıyla hareket edilirse can sıkıcı olabilir en azından ufak bir periyot için. Onu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Değerli metalleri de böyle sizlere ifade etmiş olalım. Umuyorum bundan sonraki süreç herkes için çok daha kazançlı, güzel ve stresin azaldığı bir süreç olur. Çünkü hepimizin buna ihtiyacı var. Güzel günlerde tekrardan yeni videolarla buluşmak üzere. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.